Merhaba arkadaşlar. İnternetten gelen sürpriz mavi yumurta bir biraz büyük. Hadi açalım. Çiko- Mesela içinde çikolata saklı.
Atmosfer boyunca bulutlar vasıtasıyla dolaşan su miktarı yaklaşık olarak on üç bin
Bakalım. Arkadaşlar hadi bakalım. Bakın böyle bir yumurta.
Yağmurun nasıl oluştuğunu buluta bakarak görmemiz
Çok değişik.
Ama bir su birikintisi izlemek
O zaman bakalım. Bakalım arkadaşlar, değil mi? Siz de, siz de mutlu musunuz? Bir ben aldım diye, çünkü çok değişik kargoyla geldi.
Düşen yağmur damlası suyu su perdesi suyu düşen damlanın yarısı parça.
Bakın böyle bir yumurta. Hem de masmavi.
Bu parça tekrar suya düştüğünde aynı olay yine tekrarlanır.
Hadi.
Damlacığın yaklaşık yarısı su.
<laughs> Bir daha, bir daha arkadaşlar içinden iki tane çıkıyormuş. Orada öyle yazıyordu. Hadi bakalım. Bakalım arkadaşlar.
Şimdi doğa olayını baş aşağı olarak tam tersine çevirdiğimizi düşünelim. Su birikintisi bulut olsun. Su damlası diğer damlalar boyutunu iki misli.
Çok değişik arkadaşlar. Poko Poko içinden iki tane çıkan oyuncak Poko Poko.
Bu oyunun oluşum şekli bilimsel bir güllaç vermiştir.
Hadi gelin bakalım.
Bu güllecin süratiyle güneşli damla çok ağırlaşana kadar sürekli
Bakalım arkadaşlar, hemen bakalım. Bir daha bakmak istiyorum.
ve sonunda da düşer.
<gasps> Yazılar değişmiş.
Yani yağmur dediğimiz şey aşağı yukarı bu şekilde.
Poko Poko yazıyor. Teminsinde Laka Laka yazıyordu. Ay şimdi Poko Poko yazıyordu temin. Şimdi Laka Laka yazıyor. Laka Laka.
Peki yağmur bu kadar yoğun bir şekilde
Yok yok. Poko Poko.
Yoğun yağmurdan bahsediyoruz.
Aa, ama işte üç yazıyor.
Ama aslında ağırlıktan su.
Durun bekleyin. Poko Poko.
Ne kadar ağır olduğunu göstermek için büyükçe bir hazneyi suyla dolduralım.
İki tane Poko Poko.
Oluşturacağımız devasa bir yağmur damlasının neler yapabileceğinden
Çok değişik bir şeymiş arkadaşlar.
Evet, haznemizde
O zaman hemen baş açmaya başlayalım.
Daha sonra ağırlığındaki suyu bir vinç vasıtasıyla
Arkadaşlar bir saniye yanlış oldu.